Gazeteci yazar Fatih Altaylı ile söyleşi programına katılan Erdal Beşikçioğlu, çok önemli detaylar verdi. Erdal Beşikçioğlu, sanat yolculuğunu, Behzat Ç. Dizisini ve özel hayatıyla alakalı bilinmeyenleri anlattı. Çocukluk döneminde hep gazeteci olmak istediğini söyleyen Erdal Beşikçioğlu, şunları söyledi. Üniversiteyi kazanamamıştım. Devlet tiyatrosunda, çocuk oyunlarında çalışmaya başladım. Babam ticaret yapmamı istiyordu, çünkü kendisi bir bankacıydı. Benim sanata olan hevesimi görünce, oğlum kimse sanattan para kazanamıyor diyerek beni uyardı. Ben de kendisine, belki biz para kazanırız baba, diye yanıt verdim. Ardından, Hacettepe Üniversitesi'ni kazandım. Liseyi 6 senede, üniversiteyi ise 4 yılda bitirdim, ifadelerini kullandı. 52 yaşındaki Erdal Beşikçioğlu, programın sunucusu Fatih Altaylı'nın, dizilerden kazandığınız parayı tiyatroya yatırıyorsunuz, sözleri üzerine, şu cevabı verdi. Açıkçası, ben gençlerden sorumluyum. Bizim zamanımızda, çok güzel abilerimiz vardı. Bu insanlar, bize yol gösterirdi. Devir, öyle bir zaman haline geldi ki, artık herkesin yolu birbirinden ayrı ve sapkın bir hale dönüştü. İnsanların hepsi, kendilerini düşünür oldular. Tamamen haksız da sayılmazlar. Ben de işte bu yüzden, tiyatro ile öğrencilere, hatıralarımdan bir parça bırakmak istiyorum. Çünkü, ölümsüzlüğü burada buluyorum. Bu yüzden, tiyatro üzerinde inat ediyorum. Tiyatro benim için, televizyondan çok daha öndedir, diye konuştu. Bir Delinin Hatıra Defteri adlı oyunun, kendisi için çok ayrı bir yeri olduğunu belirten Erdal Beşikçioğlu, bu oyun, oynarken kendimi çok şanslı hissettiğim oyunlardan biridir, dedi. Tatbikat sahnesinin kurucusu olan ünlü tiyatrocu, bilet fiyatları 3'te 1 oranında azalıyor. Benim en çok canımı sıkan mevzulardan biri, sanattan alınan peşin vergi. Seyirciye endeksli hale geliyorsunuz. Böyle olunca da, bir sanatçı olarak, sizin yaratıcı kimyanız, tuhaf bir sansür yiyor. Biraz daha özgür olduğumuz zaman, çok daha iyi olacağız, ifadelerini kullandı. Usta oyuncu, sözlerine şöyle devam etti. Kültür ve Turizm Bakanlığı, elinden gelen her şeyi yapıyor. Ama bize verdikleri destek ile bizden istedikleri arasında uyumsuzluk ve dengesizlik bulunuyor. Sahneye çıktığımız zaman, oyununuzun fotoğraflarını, afişini, görüntülerini gönderin dedikleri zaman, bize verdikleri bütçe otomatik olarak bitiyor zaten. Herkesi sevindirmek istiyorlar ama kendi içerisindeki bu yapıyı nasıl sürdürüyorlar, şahsen bilmiyorum ve anlamıyorum. Mevcut bütçelerin hiçbir tiyatroya yettiğini düşünmüyorum, şeklinde sözlerini sürdürdü.
Behzat Ç. Dizisi hakkında da konuşan ünlü oyuncu, şunları söyledi. Behzat Ç. Dizisinde, 5. bölümden sonra, dizi ile halk arasında, inanılmaz bir bağ oluştu. O dönemler, insanların gördüklerini dile getiremedikleri, tuhaf bir kekemeliğin olduğu, garip bir dönemdi. O durumda söylenmesi gerekenleri, net bir şekilde söylediği için, Behzat Ç. Dizisi, tek tek bireylere kadar indi ve seyirci ile kucaklaştı, ifadelerini kullandı. Erdal Beşikçioğlu, dijital platformda çekilen Behzat Ç. Projesi ile alakalı olarak ise, şu ifadeleri kullandı. Açık konuşmak gerekirse, şahsen ben bu diziyi yeniden çekmek istemiyordum. Ancak bir sanatçı olarak, seyircinin bu kadar yoğun ilgisine karşı, sorumsuz davranmamalıyım, diye düşündüm. İlk 4 bölümü okuyarak, kabul etmiştim. Behzat Ç. Senaryosu, çok hassas bir metin. Kendimce, doğru olmadığına inandığım hiçbir şeyi söylemek istemiyorum. Önceki Behzat Ç'de, beni doyuran bir senaryo yoktu ama izleyiciye olan sorumluluğum gereği, işimi yapmak zorundaydım. Bu yeni Behzat Ç. Projesinde ise, başka dinamikleri olan, yepyeni bir hikaye oluştu. Yeni projeyi, öncekine göre, daha çok sevdim açıkçası, sözlerini sarf etti. 1991 yılında, kendisi gibi oyuncu olan Elvin Beşikçioğlu ile evlenen, Derin ve Ömer adında iki çocukları bulunan ünlü oyuncu, Fatih Altaylı'nın sorduğu, eşiniz de tiyatrocu, aynı işi yapmak zor olmuyor mu, sorusuna şöyle yanıt verdi. İyi ki eşim de, benim gibi bir tiyatrocu. Bir oyuncunun, kendi içerisinde girdiği tüm bunalımların farkında ve bunların çıkış yollarını tartışabilecek altyapıya sahip bir insan. İnsanın, arayıp da bulamadığı bir hayat arkadaşı açıkçası. Kendisi, benim sınıf arkadaşım olmuş, dava arkadaşım olmuş, çocuklarımızın annesi olmuş. Onu görmediğim zaman, eksikliğini hissediyorum. Kızım Derin, Fransa'da tiyatro okuyor. Onu kulislerde ve tiyatrolarda büyüttük. Oğlum Ömer ise, henüz 9 yaşında ve hacker olmak istiyor.